Evet abi. Cüneyt.
Bak şimdi burayı dinliyor burayı. Bak, bunlara parayla mı geziyorsun?
Tamam, sen boş gezmiyorsun.
Ne senin paranla?
Ben yüzde yüz yok.
Bunlara güveniyorsun ama. Bunlara da güvenmedin mi?
Ya yok vallahi yok. Bunları ben
O zaman ne arıyor bu paralar senin cebinde? on bir milyarla geldim buraya, ceza yedin, gene geldim buraya, gene yapıyorsun aynısını.
tamam abi ben
Şimdi altı bin lira var cebinde.
Otur, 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 acele etme.
Altı otur. Otur, acele etme.
tamam.
Şimdi yaz abi şuraya. Üzerinden kaç çıktı abi?
Yapma abi sen de.
Saydınız mı?
Ben orayı saymadım. Burada altı bin lira var.
O şu anki şuradaki para var ya, onun
iki bin
dört, altı,
hepsini yazacağım.
iki yüz yedi milyon verildi
Cezayı karıştırma.
on dört, on altı,
cezaya.
Cezayı kendi verdi.
yirmi, yirmi dört, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli.
Ya aldılar da.
beş bin, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, beş bin yedi yüz, iki, dört, altı, sekiz, on,
beş bin sekiz yüz.
iki, dört, altı, sekiz.